Teşekkür ederim kızım beni dinlediğin için.
Sevdem'le görüşürüz Hülya.
Tamam.
Hiç, hiç, hiç sakın Yağmur. Hülya Soykan'la ilgili bir şey söyleyeceksen hiç sırası değil hakikaten.
Hayır abla. Mesele benimle ilgili. Benim sana ihtiyacım var. Gel.
Ne? Bedri mi? Ne demek Bedri Yağmur?
İşte oldu öyle bir şey. Ben de seninle konuşmaya geldim.
Hayda. E peki Yağmur, yani Bedri'nin babası İlyas biliyorsun. Sen bunca zorlukla mücadele etmeye hazır mısın hayatım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum abla, o yüzden buraya geldim. Hani aklım tabii ki böyle bir şey olmaz diyor. Ama kalbim deli gibi evet diyor işte.
Yağmur, senin aşk hayatına diyeceğim de yani. Bunu diyecek de son kişiyim herhalde.
Ya ben denemedim mi zannediyorsun? Yani uzaklaştırmaya çalıştım, her şey yaptım ama olmadı işte. İnsan kalbine söz geçiremiyor abla.
Hmm. Onunla ilgili hiçbir şey kalmadı mı içinde?
Kalmadı. Aklımda da kalbimde de Ekrem yok. Ama Bedri var. Sadece. Bir de bir şey daha var.
Ne?
Bedri bana evlenme teklif etti.
Zaten.
Yapma şunu ya. Ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Lütfen.
Tamam peki. Senin kalbin ne diyorsa, için ne diyorsa doğru olan odur zaten. Kimsenin bir şey söylemeye hakkı yok burada. Benim güzelim. Sakın unutma. Ben senin ailenim. Biz senin aileniz. Ne karar verirsen ver, her zaman arkandayız. Bunu unutma, tamam mı?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Gel bakayım buraya, özledim seni çok.
Beni bir daha yalnız bırakma.
Of, evet, ne kadar uzak kaldık.
Hı.
Dur, dur, dur.
Oh.
Fena dağılmışsın. Ruhun rahatladı mı bari?
Ya böyle dövüş cemiyeti olmaz olsun. Bizim memlekette hiçbir şey filmlerdeki gibi olmuyor vallahi. Az biraz rahatladı ruhum da dövüşten değil.
Niye?
Aslan da bilir artık her şeyi.
Nasıl, neyi biliyor?
İşte İlyas'ı, seni. Sen konuştun mu ablanla?
Konuştum.
Hani ilk tanıştığımızda keko dediydin ya bana. Doğru vallahi, yalan yok, ben kekoyum. Ama senin elini de bir tutarsam bir daha da ne olursa olsun bırakmayacak bir kekoyum. Anca sen bırakırsan ayrılır ellerimiz. O zaman da seni kalbime gömerim. Bu sevda da ölene kadar bitmez. Söyle şimdi. Cevabın ne? Evleneceğim mi benimle?
Evet.
Şimdi ruhum rahatladı işte.